Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Evet, bugün vatandaşlarımıza Azerbaycan ve e, Ermenistan arasındaki gerilimi, savaşı aslında soracağız. Vatandaşlarımız acaba neler düşünüyor? Peki gelişmelerde neler oldu? Mecliste bir bildiri yayınlandı. Ve bu bildiride H D P Azerbaycan'a destek vermedi. Aslında baktığımız zaman hani taraf olmayan bertaraf olur deriz ya. H D P neden Ermenistan'a destek veriyor diye de sorabiliriz bu sorumuzu. Bunu ayrı bir soruda soracağız ama Boraltan Köprüsü hatırlatması yapalım. Evet, C H P Genel Başkan Yardımcısı e, Türkiye'nin Azerbaycan'a e, cihatçı yolladığını iddia etti. Peki şimdi bunu aslında kınar gibi söyledi. Birincisi, cihatçıyı nasıl anlıyorsunuz? Yani İslam dinini yaymak üzere harekete geçen topluluğa, zulmün olduğu yerde bereketi getiren topluluğa, getirmeye çalışan topluluğa, anayasası Kur'an-ı Kerim olan bir topluluğun adı cihatçıdır. Evet. Bu kötü değil. Hani o Netflix'lerde izlediğiniz La Casa de Papel filmlerinde İspanyolların işte cihatçı deyip adlandırıp dalga geçmesi vesaire veya korkması, işte terörist vesaire, bunların hepsi aslında algı. Hani algıları bozan kanal bu sebebiyle Kanal Türkiye. Şimdi bunu soracağız. C H P Genel Başkan Yardımcısı neden böyle bir iddiada bulundu? Bir de bunda bir art niyet arayalım mı, aramayalım mı? Yani dönemin C H P e, hükümeti, Boraltan Köprüsü olayından bahsediyorum. Sovyetlerin o Azeri kardeşlerimize, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize yapmış olduğu zulümlerden sonra Azerbaycan Türkleri gelip Türkiye Cumhuriyeti'ne sığınıyor. Ve dönemin C H P hükümeti derhal geri gönderilmesini talep ediyor. Oradaki kardeşlerimiz de hayır, bizi Sovyetlere vermeyin. Eğer öldürecekseniz siz öldürün. Kardeşlerimiz öldürmüş olsun ama onlara vermeyin diyor. O dönemin o karakoldaki e, polis amirinin kulaklarına inanamıyor hükümetin tekrar geri yollayın, Sovyetlere teslim edin dediğini. Ve daha sonrasında Türk hükümeti, C H P hükümeti bu Azeri kardeşlerimizi, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizi Sovyetlere teslim ediyor. Ve katlediliyorlar. Şimdi e, hatta o dönemin polis e, memuru da, oranın polis amiri de intihar ettiği söyleniliyor. Bu işe vesile olmak sebebiyle. Şimdi vatandaşlarımıza bunu soracağız. Azerbaycan-Ermenistan gerilimi hakkında acaba vatandaşlarımız neler düşünüyor? Gündem çok sıcak. Vatandaşlarımızın düşüncelerini alalım. Unutmayın, algıları bozan kanal. Ben MertArmağan, Kanal Türkiye buradan başlıyor. Azerbaycan-Ermenistan gerilimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Azer, Azerbaycan Ermenistan hakkında Azerbaycan hakkı haklıdır.
Çünkü biz Türk milleti olarak onların arkasında olmalıyız. Onlar bizim kardeşlerimiz. İki, iki devlet, iki millet diyorsak tabii ki, tabii ki onların arkasında duracağız. Ve ben onların haklı olan davasına sonuna kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasında olduğuna inanan bir kişiyim.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hakkını almaya çalışıyor Azerbaycan.
Hakkını almaya çalışıyor.
Kendi olanı almaya çalışıyor.
Kendi olanı almaya çalışıyor. Peki C H P Genel Başkan Yardımcısı Türkiye'nin Azerbaycan'a e, cihatçıların e, efendim?
Çevik Özbey. Çe- Çevik Özbey mi?
Evet, cihatçıların yollandığını e, iddia etti.
Hı.
Neler düşünüyorsunuz?
Ama söylenti dedi. Ben tam olarak şey yapmadım. Yani metni okumadım ama söylenti diye başladı. O şeyi biliyorum yani. Söylenti dedi. Hani ben biliyorum şeyli kanıtlı demedi.
Kanıtlı, peki kanıtlı olmayan bir şeyi neden paylaşıyor?
Ama söylenti dedi. O parantezi açtı yani bence.
Ama C, paylaşan C H P Genel Başkan Yardımcısı, yani size ben bir şey söylesem, siz onu sosyal medyada paylaşır mısınız doğruluğunu teyit etmeden?
Tabii sağlamasını yapması lazımdı bence de ama bir, bir anlık belki.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Ee, Türk kardeşlerimize yardım etmek isteriz tabii.
Yardım etmek isterseniz.
Gerekirse askerimiz geçsin. Yani kazanması lazım. Topraklarını almaları lazım. Azerbaycan'ın. Öyle düşünüyorum.
Topraklarını almaları lazım diyorsunuz. Peki Türkiye ne yapmalı bu gerilimde, bu savaşta?
Evet. Türkiye bu gerilimde e, devamlı destek vermesi lazım. Yani para yönünden, silah yönünden her konuda destek vermesi lazım.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Tel olsun şerefsizler ya.
Kimler?
Ermeniler.
Neden?
Adam değil ki, insan değil onlar. Kafir.
Peki Türklerin Türkiye Cumhuriyeti'nin neler yapması lazım bu gerilimde, bu savaşta?
Ne istiyorlarsa varız. Bağ çağırsın da ben bile giderim. Tamam.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben bile giderim. Selam olsun.
Aleykümselam, bu ne güzel kelam.
Allah yardımcıları olsun.
Azerbaycan.
Hepsine Allah yardımcısı olsun. Allah kötülere fırsat vermesin. Cenab-ı Allah reisi de sağ etsin.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ne yapması lazım ee, bu savaşta?
Ne yapması gerekirse Türkiye Cumhuriyeti tarafsız Müslümanların yanında olması lazım. Kötülerin yanında değil. Allah kötülere fırsat vermesin.
Amin.
Allah reise de ömür versin.
Amin.
Trump'tan alsın, Beşer Esad'dan alsın, Selman'dan alsın. Hepsinden beşer yıl alsın, bizim reise versin. Korkmadan da bunu yayınlayabilirsin.
Tabii, pekala.
Cenab-ı Allah reisi sağ olsun bu ülkede. Yani nedir bu yani?
Pekala, amin.
Nedir bu dünyanın derdi? Neyi paylaşamıyorlar da ikide bir de çıkıp dünyayı karıştırıyorlar, silah satıyorlar, silah veriyorlar, insanları öldürüyorlar. Doğru mu? Hiç doğru değil.
Cenab-ı Allah onlara hidayet nasip eylesin.
Pekala, çok teşekkürler.
Onlar hidayetten anlamazlarsa Ebu Cehil gibi alayının kazdığı kuyuya kafası düşsün.
Amin. Pekala.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, şuraya da gelelim. Silah dedi vatandaşımız ama Ermenistan'ın en büyük geliri silah ticareti üzerinden. Yani Ermenistan aslında ekonomik sıkıntılar yaşayan bir ülke. Tek gelirini silah ticareti üzerinden yaşıyor, yapıyor. Ve bu ticareti de en çok İran ve Rusya'ya yapıyor. Şimdi bu Ermenistan-Azerbaycan geriliminden, aslında savaşından da diyebiliriz. Çünkü Ermeniler, Ermenistan e, Azerbaycan'ın topraklarına girmiş durumda. Ve Azerbaycan da kendi topraklarını koruyor, Karabağları. Şimdi e, İran'ın da aynı zamanda bu ateşkes ilan edilmeli diyor. İran, bakın Müslüman İran diyorlar ya, İran'ın ateşkes ilan edilmeli diyor açıklaması var. Rusya'nın yine aynı şekilde açıklamaları. Peki Türkiye Cumhuriyeti bu durumda ne yapmalı? Yorumlara yazabiliriz.
Ee, benim yani genel olarak kanaatim e, Ermenistan'ın e, yaptığı tutum e, insancıl bir tutum değil. Benim şahsi kanaatim bu. Bence genel olarak yani İslami camiada da böyle düşünülmesi gerektiğine inanıyorum. E, Ermenistan'ı tamamen ciddi manada tenkit etmek yani istiyorum ama içimden gelecekleri şu anda belki mikrofon önünde söyleyemeyebilirim. Çünkü çok ağır yerlere kaçabilir.
Pekala, yayınlarımızı izliyorsunuz.
İzliyorum, evet.
Neden izliyorsunuz? Bir cümle de sizden alalım, sonra doğrulayalım.
Ee, şu şekilde e, yayınlarınız ben e, tarafsız olduğunu düşünüyorum. Bir noktada da düşünmüyorum. Çünkü bence kimse tarafsız değildir. Herkesin bir tarafı muhakkak vardır. Ee, ben sizin e, ama yine de piyasaya göre yaptığınız videolarla öbür insanlara nazaran daha kalifiye yorumlar yaptığınızı ve e, düşüncelerinizi daha güzel aktardığınıza inanıyorum.
Pekala. Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok iyice düşünüyorum.
Nerelisiniz?
Tokatlıyım.
Tokatlısınız. Peki hemen soralım. Ee, bu gerilimde bu savaşın nasıl sonuçlanmasını istersiniz?
Vallahi Azerbaycan'dan tarafım.
Azerbaycan neden?
Milliyetçi bir Türk'üm ben de Ermeni.
Ermeni'yi tutmaktansa Azerbaycan bizden sonuçta.
He.
Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Biz Azeri yandaşıyız. Azeri kardeşlerimiz yanındayız. Ya zaten bu dünyada ne sorun oluyorsa hep azınlık gruplarda oluyor. Ben bu azınlık grupları birinin sakinleştirmesi gerekiyor yani. Azeri olsun, Yahudi olsun. Azınlık gruplar daha sakin durması gerekiyor.
Valla güzel kardeşim, lan ne düşünülür ya? Eh, Ermenistan yaptığı doğru bir şey değil yani. Şimdi e, cezasını vermek lazım bence. Bu kadar.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sonuna kadar biz Azerbaycan'ın arkasındayız. Yani sonuna kadar de- destekleyeceğiz. Haklı buluyorum. Azerbaycan'ın yaptığı şu durumdan e, doğru buluyorum yani.
Eyvallah, Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Sizden.
Sevgili izleyenler, cevapları dinledik. Ben MertArmağan. Kanal Türkiye'de, gerçeklerin kanalı Kanal Türkiye'de bir programı daha tamamladık. Sevgiyle kalın, hayırlı günler.